Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beklenen kargom geldi sonunda. İnanın hop oturup hop kalktım bunlar gelene kadar. Sağ salim gelecekler mi? Kargo ile gelecekler sonuçta. Ama aldığım yer o kadar güzel paketlemiş ki hiçbirinde bir yaprak bile kırılmamış. En ufak bir türlerimde toprak bile dökülmemiş. Çok güzel bir şekilde kargolanmış. Bakın arkadaşlar, çok güzel bitkiler, sağlıklı. Biliyorsunuz kendime daha önce almıştım. Yaprakları böyle susuz bir şekilde sörpüşmüştü. Onları işte saksıma ektim. Belli bir süre sonra düzelmişti ama bunlar zaten düzgün bir şekilde gelmiş. Bakar mısınız? Kütür kütür. Çok güzel bir şekilde gelmiş. Bunların hepsi satışta arkadaşlar. Birkaç tane isteyen oldu. Şu şekilde yapacağım. İlk yazanlara fotoğraf atacağım. Hangi bitkiyi istiyorlarsa işaretlediklerini o şekilde göndereceğim. Dediğim gibi ilk 5 kişiye kampanya var. Ücretini yatıran ilk 5 kişiye kampanyalı bir şekilde gönderim sağlayacağım. Bakın çok harikalar, çok güzel renklenmeye başlamışlar, pembeleşmiş falan. Bir de First Lady'miz de var. Onu da göstereyim. Bu da çok güzel bir tür, büyüyecek, yaprakları fırfırlanacak, renklenecek. Bunlar da satışta. Bundan sayıca az getirttirdim. Sadece 5 adet var. Bunu da kaçırmayın. Bunlar satışta değil. Üretim için aldım. Şöyle size şunu daha net bir şekilde göstereyim. Bakın arkadaşlar. Önceki farkı ben size göstermiştim. Şeffaf Howartia adı altında satılıyor ama bu tür değil, çoğu tür. Aldığınız ürüne dikkat edin diye. Bu tamamen şeffaf arkadaşlar. Yani güneş ışığı olsa çok daha güzel kendini gösterecek.
Normalde Howartia'ları yani seviyorum ama eçe türleri kadar değil. Ama bu türü ayrı bir seviyorum. Ve variegata olan Howartia türleri var. Onları da ayrı seviyorum. Bu tür gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle yakın yakın göstereyim. Hepsi gerçekten birbirinden güzel. Hiçbiri birbirine benzemiyor. Hepsinin ayrı bir güzelliği var. O yüzden zaten özeller. Gerçekten hiçbiri birbirine benzemiyor. Yani bana şunun fotoğrafı şu şekilde gönderilmiş olsa çok kararsız kalırdım hangisini <laughs> seçsem diye. Gerçekten çok güzeller. Şöyle ayrı ayrı da göstermeye çalışayım. Bu arada arkadaşlar logo arayışım hala devam ediyor. Varsa güzel yapan bir yer yönlendirirseniz çok sevinirim. Güzel bir logo istiyorum sayfam için. Artık şey anlamında da resmileştim. Şirket olarak da kurdum. Her şey yasal bir şekilde satışım da o şekilde olacak. Yani ben birazcık herhalde fazla pipirikliyim. Her şeyi tam dört dörtlük olsun. Yapıyorsam en iyisi olsun derdindeyim. Gönderiyorsam en iyi şekilde göndereyim. Herkesin bitkisi sağ salim gitsin. Herkes memnun olsun. En ufak bir kötü geri dönüş olmasın. Gerçekten öbür türlü ben çok mutsuz oluyorum. Karşı taraf mutlu olduğunda ben de yaptığım işten keyif alıyorum. İnanın yani olumlu dönüşler oldukça ben çok mutlu oluyorum. Öyle arkadaşlar.
Biliyorsunuz kargo anlaşmam var. Yani normal bir ayakkabı kutusunda gönderdiğim kargodan 20 lira ücreti var. Kargo ebatı çok büyürse fiyat olarak değişiyor. Size şunu söyleyeyim. Bu kargom uzaktan geldi. Şöyle büyük kasada geldi. Bu normal kasa değil. Şu kasalardan değil. Onun iki tane yan yana konulmuş ebatta. Bu benim anlaşmam üzerinden geldi. Dediğim gibi uzak yerden geldi. Bu kargoya ben 50 lira verdim. Yani inanın yani hem ağır hem büyük bir kargoydu. Yani ben anlaşmamın gerçekten çok uygun olduğunu düşünüyorum. Bir tane daha kargom geldi. Şöyle şu türler. Yani biraz çarkalanmıştı ama bitkiler sağlıklı. Hiç sıkıntı yok. Bu kargom 35 lira tuttu. Yani inanın <laughs> açıkçası birazcık acıdım. O kadar az sayıda bitkiye yani 20 lira 25 lira bence normaldir diye düşünüyorum. Ki şu ana kadar kimseye 20 liradan fazla kargo ücreti ödettirmedim. Biliyorsunuz çok fazla çiçek siparişi olanlar da oldu. 20 tane falan bir kargoya çiçek koydum. 25 tane bile koydum. Yani birisi de yazsın yorumlara öyle bir fazla bir kargo tuttuysa 20 lira. En fazla 20 lira ödettirdim. Bu konuda da biraz hassasım. Çünkü fazla kargoya ben acıyorum. Tamam, kargo güzel bir şey. Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna gidiyor. Yani şuradan şuraya gitsek bir dünya para tutuyor. Ayağımıza kadar geliyor çiçekler. O anlamda güzel. Her şeye de zam geldi aslında ama yine de en uygun şekilde gönderilmesi benim için makbul. Şu an PTT'den bile daha uyguna gönderiyorum.
Biliyorsunuz PTT'de birazcık sıkıntılar var. Daha önce gönderdim. Bazı yerlere çabuk gidebiliyor ama bazı bölgelerde kargo takılabiliyor. Bu da beni hiç mutlu etmiyor. Çünkü ben yakın yere ertesi gün elinde olsun istiyorum. Uzak yere de en fazla bir sonraki gün elinde olsun istiyorum. Şükür şu ana kadar da hep öyle oldu. Çünkü bekliyoruz arkadaşlar yani <laughs> dört gözle kargomuz gelsin diye bekliyoruz. Ben bu konuda ne kadar bana gelen kargoda hassassam karşı tarafta o şekilde olacağını düşünüyorum. Hep ben kendimden yola çıkarak aslında size bir hizmet sunmaya çalışıyorum. Kendi yaşadığım kötü tecrübeleri yaşatmak istemiyorum. Umarım da her şey bu şekilde yolunda gider. Bu şekilde arkadaşlar, ben akşam yine bunların gündüz gözüyle fotoğrafını alacağım. Akşam isteyenlere fotoğraf şeklinde göndereceğim. Siz de bana işaretleyip gönderirsiniz. O şekilde bitkinizi ayıracağım. Bu arada satıştaki albümdeki bitkiler hala duruyor. Yani birçoğu duruyor çünkü fazla fazla almıştım. Onları inceleyebilirsiniz. WhatsApp hesabımda katalog var. Instagram'da da satış albümlerim var. Onlara bakarak bitkilerin daha net fotoğraflarını görebilirsiniz. Sevda ağaçlarından dediğim gibi ondan da bayağı bir aldım ama hızla tükeniyor. Onlar bittikten sonra sanırım sevda ağacına birazcık ara vereceğim. Bir kısım kendim üreteceğim. Çünkü en son alırken bir daha bir zam yapacağını söylemişti. Onun için ben bekleteceğim muhtemelen. O yüzden bendeki elimdekileri kaçırmayın derim. Şöyle yine göstermeye çalışayım. Bu türün ismini bilmiyorum ama bu tür Opalina değil bence. Opalina bu arkadaşlar. Bunun Opalina olduğundan eminim. Bu tür de çok büyüyor, renkleniyor ama ismini bilmiyorum. Biliyorsanız yardımcı olun. Çok birbirine benziyor. Bu şekilde birbirine benzeyen bitkileri ayırmakta zorlanabiliyoruz. Bakın çok benziyor.
Bunun benzeri büyük bir bitkim vardı. Bu aynı bunun büyüğü. Göstermiştim size daha önceki videolarda. Onu ben sattım. Yani büyüyünce de çok benziyor. Buna çok benziyor. Yaprakları falan çok renkleniyor. Ama yaprak uçlarının yapısı başka. Şu türe de çok <laughs> bakın. Benziyor ama başka. Şu türü de bol bol üretimi aldım inşallah. Üretince bahara satışa çıkacak. Şunları da arkadaşlar normalde üretim için aldım ama birkaç tanesini satışa çıkartacağım muhtemelen. Çünkü yer anlamında sıkıntı çekiyorum. Onun için satışa çıkartacağım. Şu Huawei'nin bir tane daha var bende. O satışta arkadaşlar. Özel türlerden. Yine buradaki anaçlarımdan var. Şöyle aradan bakarsanız renklenmeler başlıyor. Çok güzel renklenecek onlar da. Mensalarım var. Bu türlerim var. Pikachu. Sulamalara dikkat edelim arkadaşlar. Eksilere düşüyor. Özellikle bitkileriniz dışarıdaysa ayrı bir dikkat edelim. Hemen şunu da göstereyim. Çoğu videomda gösteriyorum. Çok kötü bir haldeydi. Bakın nasıl güzelleşecek, kurtarılacak demiştim. Bakın kendine gelmişler. Kısımda yine özellerim arkadaşlar. Ayrı ayrı saksıladım. Bunların üretimini yapacağım inşallah. Şu normalde çok güzel renklenen bir tür neon bırakırız. Işıksız bir ortamda kalmış. Şu bitkimden birazcık umutsuzum ama kurtaracağım inşallah. Şu Sunburst'tan bir tane veya iki tane satışa koyacağım inşallah.
Böyle özelleri de çoğalttıkça veya elime fazla geçtikçe satışa çıkartmaya çalışıyorum. Yine klasikler aynı şekilde satışta. Şu cantemde de bir sıkıntı var. İnşallah onu da düzelteceğim. Şöyle bir çürüme var. Sulamadım da ama sanırım aldığım yerde o hale gelmiş. Belli bir zaman geçtikten sonra onun ispatını da yapmak zor oluyor. Aslında çok pahalı bir tür. Telafisini istemek de gerekiyor ama zaman geçtikten sonra diyecek ki sende olmuş. O yüzden sesimi çıkartamıyorum. Bakın hepsi güzelleşiyor. Baharda inşallah daha da güzelleşecek. Yani şu an gelişimleri daha yavaş oluyor. Bakmayın siz hızlı diyorsunuz ama aslında normalinde çok çok daha hızlı gelişirler. Şu an bir sürü bitki türü uykuda. Ben bunların kök budamasını da yapıyorum. O şekilde ekiyorum. Yani bitki daha geç adapte oluyor toprağına. Çünkü uykuda bir bitkiyi rahatsız ediyoruz. Ama etmekte zorunda kalıyorum. Çünkü yani şöyle bir toprakta bekletmeye gönlüm razı olmuyor. İnanın size gönderirken de tek tek kontrolünü yapıyorum. Çünkü bitki üstten baktığınızda, şöyle baktığınızda çok sağlam görünüp de yani o bitkiler sulanmışsa yani altı çürük bir şekilde elinizde kalıyor. Şöyle tuttuğunuzda elinizde kalabiliyor. O yüzden hepsini ayrı ayrı özen gösteriyorum. Bugünlük videom bu şekilde olsun. Çok fazla uzamasın video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.